Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Ege Üniversitesi'nin yapacağı yeni memur ataması hakkında sizlere bilgi vereceğim. Lütfen sizlere uygunsa başvurularınızı yapın. Uygun değilseniz de diğer tüm memur atamasından, ilanlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, öncelikle ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Sizler başvurularınızı online yapacaksınız arkadaşlar. Sistem üzerinden şahsen veya posta ile yapılan müracaatlar kabul edilmeyecektir. Sadece online bilgisayar veya telefon üzerinden başvurularınızı yapabileceksiniz arkadaşlar. Genel şartları da zaten ben açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden de yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden de görüntülemiş olacaksınız. 2022 yılı KPSS P3, P93 ve P94 yani lise ön lisans lisanslar başvurusunu yapabilecektir. İstenilen belgeler, başvuru esnasında yükleyeceğiniz belgelerin hepsi yazılmış durumda. Başvuru sonuçları ise yüksek ihtimalle başvuru bitiminden 10 veya 15 gün içerisinde resmi internet hesabı üzerinden bizlere duyurulmuş olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala, hangi dalda atama yapılacaktır? Hemşire düzeyinde atama olacaktır. Lisans mezunları. Sağlık teknikerlerinden ameliyathane hizmetleri, anestezi, tıbbi görüntüleme teknikeri, diyaliz, radyoterapi, tıbbi laboratuvar, patoloji, eczane teknikerliği, çocuk gelişimi lisans mezunları ve destek personeli herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilecektir. Başvuru yapmak için şu link üzerinden de sizler Ege Üniversitesi'nin resmi internet hesabına ulaşım sağlayacaksınız. Veya diğer tüm ilanları kontrol etmek istiyorsanız da buradan diğer tüm ilanları da kontrol edebileceğinizi tekrar belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bunların devamında yine sizlere diğer tüm atamaları, duyuruları peş peşe anlatmaya devam edeceğiz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.